Aşı Türkiye'ye geliyor. Uygulamanın haftaya başlaması bekleniyor. Fakat önce onaylanması lazım, ruhsatlandırılması lazım. Bu onay nasıl çıkacak? Ben size önce prosedürü hızlıca anlatayım. Beşeri tıbbi ürünlerin ruhsatlandırılması yönetmeliğine aşılar için bir acil kullanım onayı hükmü eklendi. Resmi gazetede yayınlandı karar. Dünya Sağlık Örgütü veya Sağlık Bakanlığı tarafından bulaşıcı hastalık kapsamında kabul edilen durumlarda etkinlik, güvenlik ve kalite ile ilgili kapsamlı veriler sağlanamasa da aşılar için acil kullanım onayı verilecek. Türkçesi nedir bu atılan adımın? Normalde ilaçların, aşıların her türlü güvenlik testinden, denemesinden geçmesi ve sonra onaylanması, ruhsatlandırılması beklenir. Ama pandemiyle mücadele, zamana karşı yarış devam ediyor. Bir an önce aşılamanın başlanması lazım. Dolayısıyla deniyor ki bu acil onay bazı güvenlik testlerinin, tıbbi testlerin ardından verilecek. Tamamen bütün denemelerin, testlerin uygulanması beklenmeyecek. Peki bu süreç nasıl olacak? Kafalarımız çok karışık aslına bakarsanız. Enfeksiyon hastalıkları ve mikrobiyoloji uzmanı Profesör Doktor Reşit Mıstık'la konuşacağız. Hocam merhabalar.
İyi günler, iyi yayınlar.
Hocam A B C'si ile başlayalım isteriz bu konunun. Acil kullanım onay süreci nasıl bir süreç? Nasıl gerçekleşecek?
Şimdi bir e, ilacın Türkiye'de e, kullanılabilmesi için Türkiye İlaç ve Tıbbi e, Cihaz Kurumu'ndan onay alması gerekir. Bu onay sırasında e, kullanılacak ilaç, aşı, e, malzeme ve benzeri şeylerin testlerinin tümünün tamamlanması ve bu test tamamlanmış testlerin dosya halinde sağlık bahsettiğim kuruma iletilmesi ve burada uzman ekipler tarafından, komisyonlar tarafından irdelendikten sonra uygunluk, başka ülkelerde de yapılmış çalışmalar dahildir buna. Uygunlukları alındıktan sonra e, Sağlık Bakanlığı'nın ruhsatlandırma işlemi, onay işlemi, o cihaz ya da ilaç ya da aşı Türkiye'de e, ticari kullanıma açılıyor. Temelde böyle bir işlem var. Bu işlem sırasında aşıya dönecek olur isek veya bir ilaca fark etmez. Faz üç çalışmaları da bir ruhsatlandırma çalışmasıdır. Yani bir ilacın, aşının, cihazın e, genel kullanımına girmeden önce belli gruplar içinde denenmesi, belli sayıda gruplar içinde denenmesi ve buradaki çıkan sonuçların e, uygunlukları yayınlanması ve yayınlandıktan sonra bunu e, ilgili birime, işte bu Türkiye'de Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz e, Kurumu'na iletilmesi, iletildikten sonra bunların incelenmesi, yan etki, güvenilirlik, etkinlik, e, kullanım anlamında e, onaylanması gerekir. Ondan sonra genel kullanıma açılması söz konusu olabilir.
Şöyle bir eleştiri var hocam, tam bu noktada onu sorayım.
Şimdi,
Ee, Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu için deniyor ki evet bu onay kendilerinde olacak ama daha önceden böyle bir deneyimleri yok. Bu konuda yetkin değiller. Ben hani kimi bilim insanlarının eleştirilerini iletiyorum size. Dolayısıyla bu süreci nasıl yönetecekler? Ne dersiniz bu eleştiriye?
şimdi benim e, tabii bu aşı nedeniyle son e, özellikle e, inaktif aşı, e, Çin'den ithal edilmesi düşünülen aşının faz üç çalışmaları Türkiye'de birçok merkezde yapılıyor. Bu merkezde yapılan faz üç çalışmaların so- ön sonuçları, kesin sonuçları olmadan ön sonuçlarıyla salgının da ciddiyeti göz önüne alınarak ön sonuçları çok ciddi bir yan etki göstermezmiş ise bir genel kullanım onayına açılmasına yol, yol açacak bir yönetmelik değişikliği oluşturulmuş çok bugünlerde. Bu yönetmelik değişikliği de yaygınlaşan, gittikçe artan sayıda ölüme sebebiyet veren ve birçok insanı rahatsız, hasta, hasta eden koronavirüse karşı çok kısa sürede alınmış olan bir karar gibi gözüküyor. Tabii ki bir ilacın kullanımı için bütün güvenlik testlerinin, yaygın kullanımının, faz üç çalışma sonuçlarının ayrıntılı biçimde ortaya konduktan sonra ruhsatlandırılması olağan ve olması gereken bu iken bugün böyle bir hızlı onay aşamasına girilmesi ne yan etki sonuçları ancak saha çalışmalarında belli olur. Milyonlarca doz aşı yapıldıktan sonra bu aşının yaptığı yan etki, etki veya etkinlilik ya da güvenilirlik olduğu anlaşılacaktır. Aslında bu bizim ülkemiz için de has bir şey değil. Amerika'da acil onay koduyla onay verdi. İngiltere'de özellikle Almanya, Rus, Almanya, Amerika ortak yapımı aşıya bu şekilde bir onay verdiler. Faz üç çalışmaları tamamlandı şeklinde bir ifade yok henüz ama bir müracaat var. Bu faz üç çalışmalarıyla müracaat edildiği ifade edilse de çok hızlı bir süreç oldu bütün aşılar için. Bunun da sebebi yaygınlaşan hastalığın önünün kontrol alınamaması, kontrol edilememesi ve salgının boyutlarının ciddi hale getirmesi, enfekte olmayacak birçok kişinin artık enfekte, bütün kişilerin enfekte olması gibi bir durum ortaya çıktı. Bu da tabii ki çok sayıda ölümü de beraberinde getireceği için bunu önlemek için acil onay e, şeklinde bir uygulamaya geçilmiş olabilir diye düşünüyorum.
Peki biraz aslında diyorsunuz ki biz bu sürecin ilerlemesini yolda göreceğiz ama mecburen böyle yapacağız. Üstelik Türkiye yalnız değil, diğer ülkelerde aşıyı bir an önce uygulamak için bu acil onayı verdiler. Bu sürece göre son sorum olsun hocam, birkaç cümle rica edeyim sizden. Hani tarih verilmişti ama aşı henüz Türkiye'ye gelmedi. Biz dikkatle takip ediyoruz o süreci. Ne zaman başlanabilir toplu aşılama Türkiye için?
Şimdi tabii çok teknik bir konu, daha doğrusu Sağlık Bakanlığı'nın kontrolünde olan bir konu. Biz dışarıdan bunun ne zaman ithal edileceğini, ne zaman dağıtım yapılacağını söylememiz çok kolay değil ama benim görüşüme göre bu olsa bile yılbaşından önce bir aşılama programı olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü aşının ithal edilmesi, aşının kontrolü, hızlı kontrolü, çünkü gelen aşının da kontrol edilmesi gerekir. Bununla ilgili çalışma yapılması gerekir. Onun bir süreci var. Daha sonra gelen aşıların bir e, ticari anlamda paketlenip ilgili merkezlere e, uygun şartlarda dağıtılması gibi bir e, süreç var. Bu süreçte e, bu bugün ithal edilse bile birkaç haftalık bir zaman alacaktır. Yılbaşında ithal edilse bu da Şubat ayını bulacak demektir. Yani birkaç ay içinde ancak aşının başlanabileceğini tahmin ediyorum. Eğer aşılarda bir inceleme yapılacaksa, ki yapılacaktır. Yani gelen aşılar hemen piyasaya verilmeyecek. Bir ön incelemeden geçirildikten sonra tek, birçok teknik incelemelerde yapıldıktan sonra etkinlik anlamında, içerik anlamında, yan etki anlamında ondan sonra e, yoğun biçimde dağıtımına başlanacaktır. Ama bu da bir iki aylık bir süreci alabileceğini düşünüyorum.
Bu söylediğiniz çok önemli hocam. Yani bugün uçakla aşılar geldi, hemen önümüzdeki hafta başlıyor gibi olmayabilir süreç. E biz bu arada kendimize dikkat etmeye devam edeceğiz o zaman. Çok teşekkür ederim hocam.
Kesinlikle. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.